Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Diyarbakır'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda e, Fatma Hanım var. Kendileri bu bölgede kadın hastalıkları ve doğum alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kliniklerini ziyaret ettik. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz Fatma Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun, siz de hoş geldiniz. İyiyiz, sağ olun. Eee, kadın
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncesinde e, biraz sizleri tanımak istiyorum Fatma Hanım. Öncelikle ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
Yaklaşık on yıldır Diyarbakır'da kadın doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. altı aydır da klinikte çalışmaya başladım, kendi kliniğimde. Burada, eee, gebe takibi, normal, eee, vajinal, eee, jinekolojik muayeneler, ondan sonra estetik operasyonlar. Eee
Genel anlamıyla o zaman kadın hastalıkları, doğum ve estetik e, olarak da burada e, sizler buraya gelen kadınlara yardımcı oluyorsunuz. altı ay olmuş bu kliniği açılalı, aslında daha yeniyiz diyebilirim. Tabii sektörde sizler eskisiniz ama kliniğimiz daha Diyarbakır'da yeni sayılır. Şimdi e, öncelikle kısım kısım bölerek ilerlemek istiyorum. Öncelikle e, şu anda sizler de ekranlarınızda görüyorsunuz ki yanımızda bir cihaz var. E, öncelikle bu cihazdan bahsedelim. Bu cihaz ne işe yarıyor ya da bu cihaz neler yapıyor?
Cihazımız son yıllarda çıkan, eee, fraksiyone karbondioksit lazer, eee, Mona Lisa Touch, eee, aletimiz. Bu alette genellikle, eee, çok doğum yapmış, eee, menopoza girmiş, östrojeni azalmış kadınlarda vajinal doku artık esnekliğini yitirdiği için tekrarlayan enfeksiyonlar, vajinal kuruluk, ondan sonra esnemeler, idrar kaçırmalar, eee, problemi olan hastalarda kullandığımız bir yöntem. Ayrıca estetik olarak da iç dudakları büyük olan hastalarda küçük operasyonlar yaptığımız bir alet. Artı beyazlatma dediğimiz işte, eee, doğumlar sonrası, eee, kararmalar oluşuyor, pigmentasyon artışı oluşuyor. Vulva bölgesindeki kararmalarda kullandığımız bir alet. Şu anda en çok kullandığımız aletlerden biri karbondioksit lazer yöntemi ile kullanılmakta.
Zaten en çok kullanılması kaçınılmaz bir alet var ama gördüğünüz kaç tane aslında burada işe yarıyor estetik anlamında, yani tek bir aletle birçok şey yapılıyor. Özellikle söylemiş olduğunuz gibi hani e, vajinal estetik anlamında işte e, daraltma vesaire bu tarz işlemler de son dönemlerde yapılıyor biliyorsunuz ki. E, makina o işlemi kapsıyor mu?
Tabii vajinal estetik ope-, operasyonların çoğunu yapıyor. Daraltma, yenileme, vajen dokusunu yenileme, özellikle öksürük, e, gülmeyle, e, idrar kaçırma problemi olan hastalarda çok işe yarıyor. Dokuyu te-, tekrardan yenilediği için hyaluronik asit salınımı tekrardan, e, genç kızlık dönemindeki, e, vajen yapısına sahip olabiliyor hastamız. Ama tabii ki seanslarla gidiyoruz. üç dört seans gerekebiliyor.
Tek bir seferde olmuyor tabii ki bu.
Olmuyor tabii ki. Hı hı.
Aslında birçok işe yarıyor söylemiş olduğum gibi gerçekten kaçınılmaz bir alet olmuş. Ee, burada genel anlamıyla bu işin biraz böyle estetiksel boyutu zannedersem bu ma- adı var mı bu makine?
Mona Lisa Touch.
Mona Lisa Touch.
Evet. Burada sizler genelde o zaman kliniğinizde şu an en çok üst segmentlerde olan işlemler zannedersem estetik anlamında yapılan işlemler. Şimdi aynı zamanda biliyorsunuz ki hani kadın hastalıkları normal hani muayenelere gideriz, geliriz vesaire. Bu anlamda da sizler buraya gelen kadınlara yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Tabii ki jinekolojik muayene yapabiliyoruz. Pap simir, e, simir testlerimizi tekrarlıyoruz. Vajinal kültürlerimizi alabiliyoruz. Yani kliniğimizde şu anda, e, bir kadın doğum uzmanının yapabileceği bütün her şeyi burada yapmaktayız. Küçük operasyonlarımızı burada yapıyoruz. Özellikle labioplastileri lokal anestezi altında yapabiliyoruz. Himen, e, onarımını yapıyoruz. E, vajinismus tedavilerini uyguluyoruz. Gebe takibimiz yapılmakta. dört D ultrasonumuzla gebe takibine devam etmekteyiz.
Aslında doğum alanına geliyoruz. Aslında en son nokta diyebilirim burası için. Yani burası, burası için söylenebilecek olan işlemlerde. Ee, burada birebir aslında gebe takibi dediniz ki evet doğumdan da önemli olan şey aslında o süreci, o zorlu süreci e, güvendiğimiz bir doktorla aslında atlatmak. Zaman zaman yaşadığımız o sıkıntılarda da sizlerle sürekli iletişime geçmek de önemli oluyor. Süreci doğru takip etmek de çok e, önem taşıyor. E, burada sizler doğum alanında da o zaman e, zaten gördük orada da fotoğrafları, e, faaliyetleriniz var. Burada Diyarbakır bölgesinde doğuma da devam ediyorsunuz.
Doğuma da devam ediyoruz.
Burada aynı zamanda zaten takipleri de sizler gerçekleştiriyorsunuz.
Yapmaktayız. Ayrıca işte infertil çiftlere de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aşılama, yumurta takibi, ovülasyon takibi yapmaktayız. Tüp bebek eğitimine de devam ettiğimiz için daha henüz tüp bebek eğitimine başlayamadık ama yumurta takibi ve aşılama yöntemleri de infertil çiftlere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Burada aslında bu kullanılan makinenin hani sağlığa herhangi bir zararı vesaire bir etkisi yok değil mi?
Genelde işte anestezisiz, lokal işlemlerle, kısa süreli, günübirlik evine gidebiliyor hasta işlemden sonra.
Yani işte yatmak e, problem olmuyor. Onun dışında hani günlük hayatlarına devam edebiliyorlar. Yani hayat kalitesini düşürmüyor bu işlemler. E, bunlar yapıldığında korkmaya da gerek yok. Bazen çok korkuyoruz aslında bu işlemlerden de.
Son yıllarda çıkan en iyi aletlerden biri olduğu için hastanın, e, şikayetleri genellikle yanma şeklinde oluyordu. Bir iki gün içinde geçiyor. Onları da özel kremlerle gideriyoruz. Genelde bir sıkıntımız olmuyor.
Peki hani altı aydır kliniğimiz faaliyette, e, geri dönüşler sizlere nasıl oluyor? Mesela bu makinede işlem almış olan hastalarınız memnunlar mı, mutlular mı? Elbette ki sizlerle paylaşıyorlardır.
Tabii ki. Eee, yaklaşık beş yıldır bu makineyi kullanmaktayım. Makineyle birlikte işte özellikle ameliyat ihtiyacı olmayan hastalarda çok güzel geri dönüşümler almaktayız. Sürekli tekrarlayan infa-, e, enfeksiyonu olan hastalarımız çok mutlu oluyor. Rahim ağzı yarası örneğin, e, çok sıkıntı bizim için. Onun yakılmasında da kullanıyoruz. Siğilleri olan hastalarda da geri dönüşüm çok güzel, iz kalmıyor.
O yüzden aslında, eee, güzel bir alet, yani mucize bir alet diyebiliriz. Hı hı.
O zaman bu cihazla tedavi olan kişiler de şu anda mutlular, memnunlar. Bunları da sizle paylaşıyorlar.
Evet, geri dönüşümler iyi oluyor. Hı hı.
Peki sizlerin hani kullanmış olduğu bir sosyal medya hesabı ya da bir web sitesi olabilir. Varsa adını lütfen izleyenlerimiz için söyleyelim Fatma Hanım. Onlar da en azından sizleri, kliniklerinizi eminim orada paylaşımlar da yapıyorsunuzdur. İncelesinler sayfayı.
Yani, eee, web sitesi olarak da Instagram kullanıyorum. Opera, Op Doktor Fatma Tanınır Çağıran diye. Eee, izlemek isterlerse, takip etmek isterlerse memnun olurum. <chuckles>
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize ya da işte hastalarınıza söylemek istediğiniz birkaç cümleniz varsa onları alıp röportajımızı sonlandıracağım.
Mutlu kadın, mutlu hayat demek. Kadınlar mutlu oldukça etraflarını da mutlu ederler. O yüzden kadınları mutlu etmeye çalışalım. <chuckles>
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ee, bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Aslında burada genel anlamıyla röportajda bahsetmek istediğimiz şey, e, makinamızın adı neydi tekrardan?
Mona Lisa Touch, karbondioksit fraksiyonel lazer yöntemleri.
Kliniğimiz altı aydır, e, Diyarbakır bölgesinde faaliyet, e, gösteren bir klinik. E, makinayla birlikte, cihazla birlikte de gerçekten çok güzel işlemler yapılıyor. E, buradaki kişiler şu anda bu makineden memnunlar. Bunları zaten sizle paylaşıyorlar. E, sizler de sosyal medya hesapları üzerinden, e, paylaşımlara göz atabilirsiniz. Yapılan işlemleri Fatma Hanım belki paylaşıyordur. Hani işlemlerle alakalı bilgileri paylaşıyordur. Sizler de oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Ya da telefon numaralarınız mevcutsa eğer Fatma Hanım, sizlerle işte Fatma Hanımlarla, e, telefon üzerinden de iletişime geçebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Diyarbakır'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.